Merhaba anneler, ben Sibel. Bugün sizlerle anne bebek çantamda ne var, nelere ihtiyaç duyuyorum, gün içinde yanımda nereye gezdiriyorum, bununla ilgili bir video paylaşacağım. Benim anne bebek çantam bu şekilde, sırt çantası. İkili set olarak almıştım bunu. Bir sırt çantası, bir yan askılı çanta olarak. Günlük kullanımlarda sırt çantasını tercih ediyorum. Onun dışında eğer uzun vadede bir yere gideceksem ekstra almam gereken oğlumun ihtiyaçlarını diğer çantaya alıyorum. Bu şekilde bizim eşyalarımızla onun eşyaları birbirine karışmıyor. Daha rahat oluyor. Çantanın ön gözünde zaten biberon yerleri var. Orada biberonlarımız bulunuyor. Suluğunu yan gözde taşıyorum. Alması daha pratik hemen içirebilmek için. Suluğu taşımadığım zamanlar da oluyor aslında. Normal su şişesinden içirdiğim de oluyor. Onun dışında şöyle anne çantası varken ekstra kendine ait büyük bir çanta taşımak çok zor. Çok büyük bir sıkıntı. Hani bunu koyacaksın, onu taşıyacaksın. Zaten kucağında bebek var. O yüzden ben kendime şöyle bir çanta aldım. Bu çanta küçük. Sadece kart, telefon ve para giriyor içine. Bu üçünü yanımda pratik bir şekilde taşımak için bu çantayı aldım. Boynuma asıyorum. Hani yok gibi çantayı taşırken kucağımda bebeğimle herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Eğer takmayacaksam, çanta yanımdaysa, o an kullanmayacaksam da bebek çantasına rahat bir şekilde sığdığı için oraya atıyorum. Bu benim için rahat oldu. Kendime böyle bir çanta aldım. Zaten bu aralar çok moda, herkeste bu çanta var. Onun dışında tabii ki ıslak mendil bolca. Mama kabımız. Mamayı bu şekilde küçük kaplara koyuyorum. Büyük paketlerde alıyorum. Bu şekilde küçük kaplara koyuyorum. Bunu da taşıyorum. Bu arada benim bebeğim 10 aylık. 11. aya girecek. Ek gıdaya geçtik yani. Mama içiyoruz. Anne sütü, ek gıda. Şu an hepsini yiyoruz. O yüzden ona göre bir çantam var. Mamasını bu şekilde koyduk. Termosum mamasını yapmak için ya da kaşık mama hazırlamak için sıcak suyu bunun içinde bulunduruyorum. Yanımda taşıyorum. Her yerde sıcak su bulamayabiliyorum çünkü. Onun dışında şöyle benim keselerim var. Bu keseleri ben kendim yaptım. Hatta eskidi bile neredeyse. Bunlar bir yastık kılıfıydı. Yastık kılıfını dörde böldüm, diktim. Bu şekilde keseler yaptım. Çantamın içindeki eşyaları bu şekilde organize ediyorum. Bulması daha rahat oluyor. Mesela bu giyim kesesi. Bebeğimin ceketi, yedek kıyafetleri, şapkası bunun içinde duruyor.
Alt değiştirme kesesi, alt değiştirme örtüsü, bebek bezi 4-5 tane alıyorum gün içinde yanıma en az. Bu alt değiştirme kesesi olarak duruyor. Ve bu da bakım kesemiz. Bakım kesemin içinde yara bandı kutusu. Bu daha önce de sürekli yanımda taşıdığım bir şey. Ne olur ne olmaz. Herhangi bir çizik, yara, kanama için yanımda bulunduruyorum. Mustela'nın pişik kremi şu an bitmek üzere. Pişik kremi bunun içinde. Travazol pişik olursa kullanıyorum. Yara olursa, çizik olursa her şey için. Travazolü mutlaka bulunduruyorum. Güneş kremi bebekler için. Yaz aylarında şu an çok fazla güneş var. O yüzden sürekli yüzüne sürmek durumundayım. Bunu da yanımda taşıyorum. Tarağımız. Tırnak makası. Tırnak makasını da ben yanımda taşıyorum. Çünkü gün içinde tırnak kırılabiliyor, hafif bir çıkıntı olabiliyor. Bu küçük şeytan tırnakları dediğimiz tırnaklar çıkabiliyor. Onun kırılmasını engellemek ya da canını yakmasını engellemek için alıyorum hemen tırnak makasıyla. Bunu da sürekli yanımda taşıyorum bu yüzden. Evde bırakmıyorum. Silverdin yanık kremi. Ne olur ne olmaz. Sencer şu an her şey el atar durumda. Henüz yürüyemiyor ama emekleyebiliyor. Bir şey yiyip içerken çok dikkatini çekiyor. O yüzden herhangi bir şey dökülürse vesaire diye Silverdin'i de yanımda bulunduruyorum. Aramamak için daha sonra. Bakım kesemiz böyle. Son kesemiz yeme içme kesesi. Yeme içme kesesinde paket şöyle kutu içerisinde kaşığımız var. Eğer dışarıda yemek yedirmem gerekirse bu kaşığı kullanıyorum. Daha temiz. Evet, bir diğeri pipetler. Bu şekilde paketli pipetlerden aldım ben. Yeme içme kesesinde bunları da bulunduruyorum. Bir yere gittiğimizde eğer Sencer'e bir şey içirmem gerekiyorsa paketlerden ya da bardaktan şu an dökerek içtiği için pipetler daha uygun oluyor. Yani direkt pipette içiriyorum herhangi bir yere batırmadan. Bebeğin de rahatına geliyor. Son olarak yeme içme kesemde bu örtülerden bulunduruyorum. Şöyle bir tanesini göstereyim.
Şu örtüler yapışkanlı. Bir restorana, kafeye gittiğimde mama sandalyesine oturttuğumda hemen sandalyenin bebeğin eline değecek, yiyeceği içeceği düşüreceği yere bunu yapıştırıyorum. Bu şekilde temiz bir şekilde, hani gittiğim yer temizdir, pistir, silmiştir, silmemiştir belli değil. Bilemediğim için bunu yapıştırıyorum. Hem içim rahat oluyor hem daha temiz oluyor. Biz de masayı batırmamış oluyoruz. Eğer masa kirliyse benim çocuğum da ki oraya dokunmamış oluyor. İçime daha çok siniyor. Keselerim bu şekilde. Daha sonra yanımda küçük boylardan bir çöp poşeti muhakkak bulunduruyorum. Bebeğimin altını değiştirdiğim zaman bezini bu poşetlere koyup yanıma alıyorum. O an çöp yoksa atabileceğim. Çöpe atıyorum. İşte eğer taşırmışsa, kıyafetini kirletmişse kirli kıyafetlerini bunun içine koyuyorum. Çantaya o şekilde koyuyorum. Hem koku olmuyor hem kirli kıyafetler sağa sola dokunmuyor. Rahat oluyor. Bu şekilde muhakkak çöp poşetini yanımda bulunduruyorum. Karpol vazgeçilmezimiz. Nerede ateşleneceği, nerede hasta olacağı belli olmaz. Nerede huzursuzlanacağı belli olmaz. Diş ağrılarının nerede başladığı hiç belli olmuyor. Bu yüzden Karpol'ü de yanımda bulunduruyorum. Bir şey olursa, çok ağlarsa, bir yeri ağrırsa, hafif bir ateşlenirse hemen Karpol içiriyorum, beklemiyorum. Ve tabii ki en önemlilerinden birisi kolonya. Dezenfektan da kullanılabilir ama ben nedense kolonya daha uçucu olduğu için kolonya tercih ediyorum. <clears throat> Sürekli yanımda bir kolonya bulunduruyorum. Gittiğim yerde işte çocuğun dokunacağı yerleri silebilirim, koltukların üstüne dökebilirim. Ya da bir yerden geldiğinde birisi dokunduğunda işte kolunu, boynunu vesaire kolonyayla siliyorum ki hani korona var, virüs var zaten biliyoruz. Bebeklerimiz küçük. Her an her şey olabilir. O yüzden sürekli bir kolonyayla dezenfekte etme yerleri, kendimi, bebeğimi, eşimi. O yüzden kolonyada vazgeçilmezim, muhakkak çantamda gezdiriyorum. Benim anne bebek çantam bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize ve bebeklerinize çok iyi bakın.